Herkese. Bugün size çok güzel bir tüyo veriyorum. Özellikle Saraybosna'ya gelen ya da gelecek olan kişiler için veyahut da burada yaşayanlar için, özellikle bizim Türkler için. Çoğu kişi bilmiyor burayı. Şöyle günübirlik havuz arıyor insan. Burada otellerin, havuzlu otellerin sunduğu hizmetler var. Şöyle göstereceğim mesela. Hotel Hills diye bir firma. Buranın havuzuna giriş günlük tüm gün 13 km. Direkt içeriye girip 13 km'ye veriyorsun. Gün boyu havuzun tüm aktivitelerinden faydalanıyorsun. İşte şöyle göstereyim dışarıdan. Aqua Park'ından. Şimdi içeride de yine çekeceğim. Normal havuzdan ve termal havuzundan faydalanabiliyorsun. Şezlong isterseniz 8 km, şemsiye de 4 km ücreti mukabilinde alabiliyorsunuz. Almasanız da direkt taşın üzerine havlu serip girebiliyorsunuz. Ben şimdi size de içeride yine havuzla alakalı bir video paylaşacağım. Sorularınız olursa sormayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma mutlaka abone olun. Çünkü videolar izleniyor ama abone olunmuyor. Lütfen bu konuda desteğiniz kıymetli. Abone ol butonuna tıklamayı unutmayalım. Az önce söylemiştim ya hani girişi hakkında ve havuzla alakalı bilgi vereceğim. Bu günlük girebileceğiniz havuzun girişi burası. Otelin sağ tarafında böyle bir girişi var. Gidelim beraber görün. Kart da geçiyor, nakit de ödeme yapabiliyorsunuz. Mesela göstereceğim. Havuzun girişinin alanı burası. Şuradan geçiyoruz. Şöyle. Burada ödemeyi yapabiliyorsunuz. Ekstradan başka şeylere ihtiyacınız varsa o şekilde yapabiliyorsunuz. Ücretleri burada görüyorsunuz. Bakın mesela şezlong 8 km, şemsiye 5 km olmuş. Burada diğer ücretleri görebiliyorsunuz. Bu şekilde bilgi verebilirim. Sorularınız olursa çekinmeden mutlaka sorun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bahsetmiştim. Hani buranın havuzu, dalgalı havuzu ve diğer havuzuyla alakalı birçok tesis var. Şöyle göstereceğim. Mesela şöyle bakabilirsiniz. Bildiğin dalgalı havuz. Burası da böyle.